Herkese merhabalar. Ben Burak Şolt ve itopya stüdyolarına konuk oldum. Keenetic Ultra karşımızda nasıl performans veriyor canlı canlı görelim. Fiziksel ve donanımsal özelliklerinden başlamak gerekirse 4 tane 5 dBi'lik güçlendirilmiş amfili arkadaşlar anten bulunmakta. Bu da menzil performansı için önem taşıyor. Arkasındaki portlara geldiğimizde hepsinin gigabit portlar olduklarını görüyoruz arkadaşlar. Bu bir router, yani hat girişi bulunmuyor. Bunu fiber altyapıda kullanıyorsunuz. RJ45 portlarının dışında USB portları da bulunmakta. 2.0 ve 3.0 portları bunlar. İsterseniz bir depolama birimi bağlayıp medyayı ağla paylaşabilirsiniz. Medya kutusuna çevirebilirsiniz. İsterseniz bir yazıcıyı bağlayabilirsiniz. Ağla paylaşabilirsiniz. Böyle yetenekleri de bulunuyor. İçerisinde 880 MHz'lik çift çekirdekli bir işlemci bulunmakta. 256 MB'lık RAM ile beraber geliyor. Peki bunlar ne demek oluyor Burak diye soracak olursanız data yönetimi için önemli arkadaşlar. Dolayısıyla birden çok cihaza bağlandığınızda ne kadar iyi işlemci o kadar iyi performans diyebiliriz. İşin donanım tarafı var, bir de yazılım tarafı var. Keenetic OS ile beraber gelmekte. Kullanması oldukça kolay bir arayüz. Gelişmiş sekmesine girdiğinizde tabii ki erişebileceğiniz bir sürü ayar var. Yayın ayarını, kanal ayarını teker teker kendiniz yapabilirsiniz. Ama en güzel yanı şu, kendini rahatlıkla güncelleyebiliyor. İstediğiniz zaman aralığında güncellemesini yapmasını sağlıyorsunuz ve Keenetic OS de sürekli sık sık güncelleme alıyor. Keenetic OS'in en güzel yanlarından biri de şu, diyelim ki bu cihazı aldınız, ilerleyen zamanlarda farklı bir eve taşındınız, farklı bir ofise taşındınız ve menzil yetmedi. Hemen bir diğer Keenetic cihazı bununla beraber eşliyorsunuz. Mesh Wi-Fi sistemi kuruyorsunuz. Yani yatırımınızı çöpe atmadan üzerine eklemiş oluyorsunuz. Güzel bir avantaj. Peki hız anlamında neler sunuyor? 5 GHz'de 1733 MHz'e kadar çıkabiliyorsunuz ve 4x4 MU-MIMO ile beraber gelmekte. Realde neler sunduğu tabii ki çok çok daha önemli. Realde yaptığım testlerde 800 megabitin üzerinde hızlar alabiliyorsunuz ki bu cihazı bağlayacağınız bir fiber altyapıda, sonuçta gigabit internet altyapısı da var ülkemizde, 800-900 megabit civarlarını görebilmek ve bunu stabil bir grafik üzerinde takip ettiğinizde diyorsunuz ki evet, istediğim hızı alıyorum. Ve son olarak güvenlik konusu WPA 3 destekli, yani güncel şifreleme sistemlerini destekliyor sevgili arkadaşlar. Ağımızın, verilerimizin güvenliği önemli. Evet, böylelikle sizlerle beraber Keenetic Ultra'nın performansını, donanımsal özelliklerini, fiziksel özelliklerini hepsini görmüş olduk diye düşünüyorum. Videonun açıklama kısmında bir tane link olacak. Oradan fiyatına erişebiliyor, satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.